Bu nugget'ı on dakika içinde buna çevirebilirsiniz. Her şey bir parça soya, su, sarımsak, acı biber, zencefil, bir parça yağ, bir parça sirke, pekmezle karışarak başlıyor. Biberi içinden alıyorum, blenderda çekiyorum, güzelce süzüyorum. Ardından tekrar tencereye alıyorum. Biraz nişasta, birazcık suyu karıştırıyorum ve bu karışıma ekliyorum. Nefis bir kıvam alıyor.
İmdadımıza Banvit'in piliç nugget'ı koşuyor.
Nuggetlarımı teker teker tavaya yerleştiriyorum. Güzelce iki tarafını kızartıyorum. Birazcık haşlanmış pilavım var. Sosa daldırdığım nuggetları yerleştirip üstüne bir parça susam, azıcık da frank soğanı koyduk mu hazır. İstersek parti için herkese birer tane böyle yapabiliriz ya da güzel bir yemek mi yapıyoruz? Böyle bir porsiyon olabilir. Gayet hesaplı bir şekilde inanılmaz keyifli, bereketli sofralar olabilir böyle bir zamanlarda.